Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde yine bir siyakat vesikası okuyacağız. Kısa bir vesika. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Daha önce bu emsal, bu tür vesikalar okumuştuk. Şimdi lütfen yine dikkatlice takip edin ve eğer mümkünse arkadaşlar bazı imlaları not etmenizi isteyeceğim ki aklımızda yer etsin. Evet, burada şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Şu mim harfi, vav harfi, elif harfi, şu cim ve B harfi arkadaşlar. Burada mevacib yazıyor. Mevacib. Tabi tamlama okuyoruz. Mevacibi şeklinde. Şu ali kelimesi aşağı satıra ait arkadaşlar. Onu şu an okumuyoruz. Evet, mevacibi. Burada Süleyman yazıyor arkadaşlar. Süleyman. Şunun harfi H olarak bildiğimiz arkadaşlar. Nun harfi A. Evet, A. Elif arkadaşlar şu şekilde yazılıyor ekseriyetle. Evet, Süleyman A. Ser, yani ser. Bevvabanı, bunun harfi tamlama devam edecek. Bevvaban arkadaşlar. B harfi, Vav harfi, Elif harfi, B ve Elif ve Nun harfi. Ser, Bevvabanı. Evet, şu dal harfi önceki dersimizde, derslerinde anlatmıştık arkadaşlar. Dal harfi bu şekilde yazılıyor. Ra harfi de arkadaşlar hemen dalın yanında e, Rika'daki arkadaşlar dal harfine benziyor Ra harfi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, dergahı Ali. Dergahı Ali. Burada mesela Süleyman derken, Bevvaban derken H gibi gözükenlerin nun. Burada da dergahtaki H'nin normal H olduğunu gördük arkadaşlar. Tabi siyakatın özelliği zaten öncesi ve sonrası, metnin öncesine ve sonrasına bakarak ilgili kelimenin akıştan e, okumaları daha rahat yapabiliyoruz. Müstakil bir tek kelime karşımıza geldiğinde arkadaşlar okuması güçleşebilir. Bu cihette öncesi ve sonrası mühim. Burada arkadaşlar B cihet yazıyor. B harfi şurada arkadaşlar. Yani yeri cim harfi, H harfi, bu da T harfi arkadaşlar. B ciheti Yine mevacip yazıyor arkadaşlar. Burada şu yukarıdaki imla ile aynı. Sadece B burası met bölümü olması hasebiyle uzatılmıştı. Burada e, oldukça kısa tutulmuş olması gerektiği gibi arkadaşlar. Burada yine mevacip yazıyor. Elif harfinin cimle birleşmesine dikkat edin. Nasıl yazılmış? Cim de sanki yuvarlak bir O gibi arkadaşlar. O harfi gibi imla edilmiş. Evet. Beciheti, mevacip. Burada da hot yazıyor. H harfi de H diye, diyebiliriz. Vav harfi, bu da dal harfi arkadaşlar. Mevacip, hot. Ondan sonra devam edelim. Burada ber arkadaşlar muceb yazıyor. Tamlama devam edecek. B harfi şu küçük kısmı arkadaşlar B'ye ait. Bu Ra harfi. Ondan sonra yukarı gidiyor. Şu bölümü arkadaşlar büyüteyim arkadaşlar. Şöyle rahat görün. Şu, şurası mim harfi arkadaşlar. Mim. B harfi şurada. Ra burada. Yukarı çıkıyor mim. Ondan sonra vav. Ondan sonra cim ve B. Bu şekilde imla ediliyor. Bunlar da arkadaşlar eğer gösterecek olursam yakın bir şekilde işte B harfi, cim harfi, H ve T. Mevacip. Evet. Mevacip de arkadaşlar şu mim harfi oluyor. Vav harfi, elif, cim ve B. Hot da bu şekilde H, vav ve bu şekilde yazılıyor. Sizler de bu şekilde arkadaşlar not alın. Bu kelimeler mühim. Özellikle arkadaşlar şurası. Beciheti, mevacibi, mevacib hot, ber, mucebi diye devam ediyor. Bunlar sıkça karşımıza çıkar. Ondan sonra arkadaşlar şurada da emri şerif yazıyor. F harfi sanki kaf harfi gibi imla ediliyor arkadaşlar. Bu şekilde de karşımıza çıkıyor. Şimdi devam ediyoruz. Burada sebep yazıyor arkadaşlar. Sebebi tahrir resit arkadaşlar. Sebebi tahrir resit. Sebebi tahrir resit. Devam edelim.
B harfi arkadaşlar. B kelimesi diyelim artık. Hecesi B. Hazine I. Hazine I arkadaşlar. B hazine I. Burada da Amire yazıyor. Amire. Burayı büyüteyim hatta arkadaşlar. Daha net anlaşılsın diye. Nasıl olmuş? Ayın gelmiş mim, ra, şu da H arkadaşlar. Şu nokta yukarıya ait arkadaşlar. Şerif'in noktası. Orayı karıştırmayalım lütfen. Şimdi devam ediyoruz. A, e, hazine-i amire dedik. Elif harfi arkadaşlar. Bu vav harfi, ra harfi, dal harfi bu. Ondan sonra vav harfi bu. Bu da Y harfi arkadaşlar. Ordu yazıyor. Şu da tamlamalı okuyacağımız için ordu y. Or, du, y. Şu H harfi arkadaşlar. Hümayun yazıyor. Ordu y Hümayun. Yani padişahın ordusu. O H harfi Hümayun arkadaşlar burası. Evet, orduyu Hümayun. Geldik tarih ve sayı bölümümüz arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim. Bu ne yazıyormuş tarihimiz? Şu fi arkadaşlar, fi yani şu tarihte diye diyecek. Burada yirmi üç, yirmi üç. Burada da ayat arkadaşlar Ra, Mim, Dat ve Nun. Evet, Ramazan yirmi üç Ramazan arkadaşlar. Sene arkadaşlar bin yirmi üç arkadaşlar. bin yirmi üç. dört gibi yazmış üçü. dört de olabilir yani arkadaşlar. Evet, bin yirmi üç diyelim. Şimdi sayıya geldik arkadaşlar. Sayı. Şu arkadaşlar şurası sekiz. sekiz. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. sekiz.
Bu arkadaşlar on. Normalde on bu şekilde ya da solda yazdığım şekilde arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Fakat on bin ve katlarında arkadaşlar şu çizgi uzatılarak yazılıyor. on bin ve katlarını ifade ettiğinde, yani on binden sonrası için bu şekilde yazılıyor. Burada on bin arkadaşlar. Tabi burada da sekiz vardı. on sekiz bin yazıyor burada. on sekiz bin. Şimdi belgemiz bitti. Bir de hızlı bir şekilde arkadaşlar dersimizi okuyalım ve bitirelim inşallah. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir siyakat vesikasını okuyup bitireceğiz hızlı bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Mevacibi Süleyman Ağa Serbevvabanı Dergahı Ali Dergahı Ali Be ciheti mevacib hot ber mucebi emri şerif sebebi tahrir resit be hazine-i amire orduyu Hümayun fi yirmi üç Ramazan sene bin yirmi üç on sekiz bin. Cümleten arkadaşlar hayırlı akşamlar. İnşallah istifadeli olmuştur. Esselamu Aleyküm.